Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Davut, İbranice kökenli olan isminiz sevgili, aziz anlamına gelmektedir. İbranilerin sesinin güzelliği ve şairliği ile tanınan hükümdar ve peygamberidir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın felsefesiyle hareket ediyorsunuz. Durgun görünümlü, yavaş hareket eden işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Oldukça ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız adım adım ilerlemek, hayatınızı sistematize etme isteğiniz için ikili bir doğa yaratıyor. Ancak sık sık yeni deneyimlere, istikrarsızlığa ve değişime açıksınız. Özellikle mekanik ve teknik alanlardaki zorluklar ilginizi çekiyor. Bilimsel kavramlar size hitap ediyor. Zihinsel yaratıcılığın yanı sıra fiziksel çaba gerektiren aktiviteleri de seviyorsunuz. Sorgulayan, eleştirel, pratik doğanız tüm fikirleri kendi memnuniyetinize göre kabullenmenizi sağlar.
Başkalarının sözünü veya fikirlerini nadiren kabul edersiniz. Bazen sistem ve düzen arzunuz ile değişim ve yeni deneyimler arasında sıkışırsınız. Başkalarının zayıflıklarına, sabırsızlığına ve eleştirilerine karşı kendinizi korumaya alırsınız. Dürtüsel doğanız kazalara yol açabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir.